Hepinize merhaba arkadaşlar. Arda Salman H D kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağım. Bugün ben squad deneyeceğiz kardeşimle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün çok enerjiyiz.
Her zamanki gibi.
Ben her zaman enerjiyim de abim her zaman enerjik değil. Ama kimi zaman çok üzgün arkadaşlar. Abimin huyu hiç belli değil. Allah yardımcısı olsun.
Yalnız adam yok gibi gözüküyor ya.
Ben de de çok üzgünüm. S K S çıktı. A K M çıktı bir odadan. Hem S K S hem A K M gelebilir.
Adam olmazsa hiç iyi olmaz ya. Sıkılırım.
Bence birkaç kişi indi ya. Gözümüzün, benim gözümün önünde birkaç kişi indi.
Değil mi?
Yani indi de onlar galiba şeylere gitti. C'lere gelmediler yani. Onlar korku, korkulu oyuncular biraz.
Okey.
Ya bir D P var.
Sen nasılsın?
Gerçekten işaret şeyi.
Harbi mi?
Harbi. Hadi be, yalanım yok.
Oh, çok iyi.
Aa, gene A K M buldum.
Bir tane ben bulursam işaret şeyi çok iyi olur. Ki işaret.
Ay ama bak bir tane çıkma ihtimali yüksek. Çünkü bir tane çıkınca ikinci çıkma ihtimali yüksek oluyor genelde.
Yani.
Evet. Aha, ayak sesi geldi sonunda.
Of. Buldum.
Abi.
İşaret fişeği buldum ben. Geliyorum sana doğru.
Aa, kapı da açıldı.
Tamam. Nerede?
Botmuş abi gel
Nerede? Sen ara.
Dışarı. Ben mi alayım?
Al.
Abi görebilirsen botu kaçtı. Bot kaçtı.
Nasıl kaçar ya? Çok iyi.
Geber lan.
Sen de ben buldum ha. İşaret fişeği.
İşaret gerçekten buldun mu?
Evet.
Oley. Bot kem.
Yalnız buraya atmayacağız ya bence. Değil mi?
Bence de buraya yapmayalım. Adamları buraya toplamak isterdim ama
Kimse yok kimse.
hiç kimse yok. Abi acaba öbür evleri de mi lootlasak? Kimse gelmedi sonuçta.
Yok, zaman zaman kaybet.
Ama belki işaret fişeği bir tane daha çıkarsa.
Yok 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 yok.
Ben birazcık ucundan bakacağım.
Hiç gerek yok.
Ucundan.
Ucundan bak, sıkıntı yok.
Hem biraz lootumuzu da sağlamlaştıralım.
Aynen. Neyse biz bir bakarız ya.
Aa, bu eve girmişler. Ya, galiba ben girdim bu.
Evet arkadaşlar, Joker'e geldim. Ee, hiç adam yok.
Ya abi.
Neyle savaşıyorlar? Ee, neyse Pochinki'ye bir yargı dağıtmaya gidelim bence. Biraz sıkılıyoruz, sıkıntı yok.
Şurada nasıl güzel ya.
Okey.
Ama bana fark etmez ya, senin de
Gel Nisa. Ee, benzin aldım. Evet arkadaşlar, buraya e, işaret fişeği atıldı. Ee, biz kendi zannettik ama değilmiş. Problem yok, sıkıntı yok. Arkadaşı yani vermeyeceğiz. Kusura bakmasın. Neyse gel abisi.
Geliyor.
İnşallah şöyle tam bir takımdır ya.
Ya tek kişiymiş gibi geldi.
Tek kişiyse sıkılırız.
İnşallah tek kişi değildir.
Ama araç sesi sesi de yok ha. Abi indi.
Aynen. İndi ve sahibi yoktur. Bir dakika gelmesini bekleyelim.
Aa geldi.
Evet geldi, gördüm, ben de gördüm. Tamam aldım.
Öldü değil mi direkt?
Evet.
Tekmiş zaten.
One man squad denemiş galiba.
Evet.
Neyse biz kunarım en azından yani. <laughs> üç üç tane oldu.
Biz yapalım mı?
Yok biz atmayacağız.
Evet.
Biz sporcunkile falan atarız.
Biz önce skul temizlikten sonra skulu patlatmamız iyi olur. M yedi.
Of A V M. Okey.
Ay bu var ya iyilik yapmış ya. Bizden gizli kaçak. Kaçak arkadaş iyilik yapmışsın. Ya.
Hmm, çok iyi. M iki yüz kırk dokuz sen al abi.
Yok istemiyorum olsa.
Yo yo al.
On dört tane
Benzin var mıydı adamda?
bakacağım. Var mı?
Tamam. Sen bir bak. Ee, neyse üç tane free kancık oldu. Yani bunu, bunu da biz sayarım. Değil mi?
Ya biz aldık sonuçta.
Aynen. Evet arabaya gidelim ve e, savaşları kaybetmeyelim yani. Baya baya kişi öldü. Yalnız önümüzde adam var, önümüzde adam var. Ulan ne deniyorum ya. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Seni tutacağım. Lan onun, o nasıl yılanlaymış ya? İyi yılan yapıyor ya yalnız.
Arabayı patlatacağım.
Problem yok, problem yok, problem yok. Nisa arabayı bir, biz patlatalım. Nisa, Nisa, Nisa.
Gel abi. Gel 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 gel.
Arabayı patlat bir, patlat bir. Evet tamam çok iyi.
Gel abi arabaya gel.
Geldim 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 geldim. Tut beni, tut beni. Tut beni, görüş açısı yok zaten onun. Tamam okey.
Patlamış arabaya gel. Bıraksın daha iyi.
Bırak sıksın.
Yani şu an kendi kendine acıyor bu sözü.
Ama okey, sıkıntı yok. Kardeşim şimdi seninle oynayacağız biraz. Kusura bakma.
Nasıl şeyler onlar ya?
Aynen aynen.
Orta bir yazık ya bunun gitti.
Ya. Onun çıktığına pişman edeceğim ben. O kadar söyleyeyim yani. Hadi göster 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 erkek.
Ağaçta hala.
Erkek göster abo.
Dedi ki gösterirsen sana gösterir.
Lan.
<laughs>
Lan cana bak oğlum, bu ne?
Ama kaç kaç Hile ha.
Lan oğlum. Nisa bir çık.
Diyorum abi.
Demiyor değil mi?
Gel abi gel.
Yanıma gel.
Aga benim adım Allah'ysa seni almadan bitirmeyeceğim yok. Olmayacak. Yani yeter lan. Lobiye git lan.
Oynayak oynayak dedik de yani kardeş sen de abarttın yani. Bu arada biz oynadık ha arkadaşlar öyleyse.
Lobi.
Şaka yapıyorum bu arada, gerçekten iyi oyuncuydu.
Bayağı iyi oynadı ha.
Bunun takım arkadaşı var ha.
Kardeşimizi zorladım, zorladım bayağı. Ama zevkle öldürüyorum seni. Bak. Kör oldum anasını satayım.
Oy.
Başka yerde var mı?
Biraz değişik oyuncu değil miydi?
Evet ya, bana da öyle geldi. Neyse alana gidelim, işaret fişeklerimizi atarım. Cebimize kalacak yoksa.
Evet abi oyun sonunda geldik hala şarkı şeylerimiz değil mi?
Aynen Allah. Arabamızı da patlattı anasını satayım.
Ama orada lan biz patlatmasak bitiyorduk ha.
Yürüyerek gideceğiz. Aynen. Neyse gel şuraya atarım ya. Sıkıldım.
Aynen yeter elimizde yeter bittik yani.
Attım ben, sen de at.
Atıyorum ben yani.
Geri benim olduğum yere gelirsen iyi olur.
Tamam.
Problem yok. Ee, gelenleri keseceğiz buradan. Of yalnız sıkıntılı. Nisa dağ var ha. Dikkat et. Şu dağdan kesebilirler bizi. İnşallah gelen olur.
Gelen olmazsa da artık bit diyorum yani. Fiş erken de gelmezse yani.
Aynen ya.
Oyunu boşuna soru kardeşim yani. Burada kaçırıyor zaten. Biz lazım. Gel yanıma gel.
Ee, ben şu şuraya bakayım diyeceğim mi? Tövbe. Gelin de tövbe.
Adamlar var arkadaşlar. Gelin.
Airdrop var şurada. Airdrop. Şuraya bakıyorum, yok. Droplarla geliyor. Seninki gelmedi. Daha.
Havada gelmiyor mu ki?
Yok. Geri geri seninki gelir. Neyse şu airdrop alalım. Hmm, şurada bir araba var neyse. Onunla alana gideceğiz. Bir de on dört kişi kaldık. Bizi saymazsan on iki. Alan bayağı küçük. Ee, benimkinden av çıktı. Neyse ki gelmedi. Neyse sıkıntı yok ya.
Bakıyorum ama ben Attı.
Ee, A V M de vardı değil mi?
Vardı, ben aldım.
Tamam, gelmişse sana mermisini atayım ben. Attım, alırsın. Ah oldu aynen, tamam, okey.
Kapattım bence.
Sıkıntı yok, problem yok, sende kalsın. Ee, şu kalan sayıyı inşallah temizleriz. Karşıdaki adam mı? Bir dakika, yok.
Bunlar neredeler çok merak ediyorum acaba.
Vallahi ben de ya.
Nerede pusuyorlar acaba? Özellikle kalan adam olmaz inşallah değil yani. Kimse yok yani.
Ya ses de yok neredeyse, yani her yere dolaştık. Ettik, eyledik, yok. Yok, adamlar şu yerde.
İnsan nasıl öldü ya? Nerede gelmiş?
Ya aynen öyle.
Kalan sayı on bir kişi. Alan on bir kişi için çok büyük.
Büyük mü küçük?
Ay küçük. Efendim küçük. Ve adam bulamıyoruz.
Gel Nisa, bir arabayla gezelim ya.
Aynen.
Biraz daha dolaşalım.
Arabası alır
Kanal sayın abi dediğim gibi. Görürsün mesela ki ya yılan vardır. Ya bir şey vardır. Ya rank kasıyorlardır. Aa, ses geldi. Of be, sonunda ya yüzdelik şu sesi.
Ben söylüyorum. Ben de size çok burada.
Tamam. Bu, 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 burada durmamız iyi. Ee, nerede nerede nerede?
Arkada arkada arkada.
Hani?
Ya aha şu yılan.
Gördüm. Aldım aldım aldım.
Ya yılan yapmadan ne anlıyorsunuz?
Okey. Kulübede var.
Kulübede mi? Hangi kulübede?
Şu önümüzdeki. Yat yere. Nasıl ya? Çıktı bence kulübeden.
Bence ben arkadaşlar. Özellik yapıyoruz niye?
Ya kulübede. Okey. Okey tamam.
Yatmadı, çok oynadı bile yani bence. Ben tutunca.
Ha, başka?
Yılan yatarak çok güzel oynadı arkadaşım.
Başka.
Aha nasıl inmiş burada?
Of Nisa Nisa Nisa.
Nerede nerede yılan mı?
Pusudayız pusudayız. Gel gel gel. Gel. E, mantarın orada bak, iki kişiler.
Hangi mantar? Bir tane mantar var ya.
Şu önümüzdeki önümüzdeki.
Heh tamam. Özellik saldım. Ne geldi?
Yapma be kardeş. Of tuttu. Nisa canı felç, Nisa canı felç. Canı felç. Aldık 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 aldık. Canı felç beni bitirecek.
Ah, nerede nerede?
Beni bitirecek diyorum ama dinleyen yok.
Aldım aldım. Ben aldım aldım.
Olsun arkadaşlar, ben öldüm ama kardeşim hayatta. Problem yok. Hmm. Adamlar nerede acaba? Aferin ama sana.
Senin hıcını aldıktan sonra son sesin bile gelmiyor.
Airdrop var.
Biliyorum, bilerek gidiyorum adam olur diye. Hatta yere bir dakika.
Olsun olsun. Adam olması yasır.
Dropladı bana.
Okey.
Bir anda da mı dropladı diyecektim.
Yok.
Ya beş kişi için gel alalım. Çok büyük.
Nerede?
Nereden aldı?
Ya önümüzdeymiş ya.
<laughs> Görmedik. Neyse arkadaşlar, sağlık olsun.
Olsun. Bir, iki, bir.
Evet arkadaşlar, abim kanalımıza abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bay bay.
Şimdi